Şimdi her şeyden önce yasama organı birçok yasaların yapıldığı bir mekan olarak zaten kendi başına son derece kıymetli bir alan ve Türkiye demokrasisinde en önemli aslında mekanı konumunda. Fakat bu meclisin çok önemli bir işlevi de ya da bu meclisten beklenen önemli bir unsur da yeni bir anayasanın yapılması meselesi. Türkiye'nin hali hazırda bir sivil anayasası yok ve bugünün ihtiyaçlarına karşılık gelen bir anayasası da yok. Yani bu iki özellik hem bugünün ihtiyaçlarına cevap veren hem de sivil siyasetin bizatihi müdahil olarak yaptığı bir yeni anayasa meselesi Türkiye siyasetinin çok uzun dönemdir gündeminde.
Evet.
Yani baktığımızda 2000 sonrasında özellikle yeni anayasa tartışmasını AK Parti'nin sıklıkla gündeme getirdiğini biliyoruz. Fakat yine Türkiye siyasetinin serencamına baktığımızda yeni anayasa yapmanın koşullarının da bir türlü oluşamadığını görüyoruz. Şimdi geldiğimiz noktada aslında yeni anayasanın yapılmasıyla ilgili koşulların olgunlaşmaya başladığını görüyoruz. Fakat burada da yine AK Parti'nin tek başına bir anayasa yapma ve referanduma götürme imkanı da yok. 317 milletvekiliyle bunu yapamaz, ancak ve ancak 330 milletvekili bunu yapabilir. Bu durumda AK Parti'nin yine diğer partilerin de katkılarıyla birlikte bir yeni anayasa yapım sürecine girmesi gerekiyor. Bu noktada da muhalefet partilerinin sürece nasıl yaklaşacağı son derece önemli. Bu yönüyle değerlendirdiğimizde aslında yeni anayasa yapımı süreci iktidar kadar yine muhalefet partilerinin de sürece katılımıyla birlikte mümkün olabilecek bir şey ve bu yönde sorumluluk sahibi bir biçimde hareket ederlerse bu takdirde Türkiye de meclis bir yeni anayasa yapabilir. Bu noktada hiç kuşkusuz meclis başkanının biraz önce de ifade ettiğim gibi kuşatıcı, bütün aktörlerle birlikte konuşabilen bir tavırda olması, bu yönüyle temayüz etmiş birinin olması son derece önemli ve değerli. Fakat ifade ettiğim gibi yeni anayasa tartışması artık Türkiye açısından bir tartışmanın ötesinde bir belirgin ihtiyaç haline aldığı için bu meclisin de bundan açıkçası kaçma ihtimali de söz konusu değil.
Gereklilik aynı zamanda.
Bu noktada sorumluluk sahibi aktörlerin ortaya çıkması ve pozisyon alması, rol oynaması gerekir. Partilerin sorumluluk sahibi olmadığı ya da partilerin bu sürece dahil olmaması durumunda aslında bu noktada da her bir siyasetçiye, mecliste yer alan her bir parlamentere ciddi sorumluluklar düşer ve bu noktada da ben 550 milletvekilinin de meseleye yaklaşması gerektiğini düşünüyorum.
Sorumluluklar düşüyor.
Çünkü yeni anayasa yapımı meselesi artık partilerin meselesi olmanın ötesinde Türkiye siyasetinin meselesi. Dolayısıyla bütün vekillerin, milletvekillerinin de bu anlamda bir sorumluluğu var. Parti disiplininden öte artık Türkiye'nin yeni anayasa yapım sürecine hız vermesi ve bugünün ihtiyaçlarını karşılayacak, küresel dünyanın ihtiyaçlarını, Türkiye'nin yeni geldiği noktayı, ekonomik, siyasi, toplumsal dönüşümlerini karşılayacak ve elbette sivil bir özellikle öne çıkacak bir anayasanın yapılması gerekiyor. Şimdi